Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi bu standart girişten sonra artık dilim de <laughs> alışmış, başka bir şey de söyleyemiyorum. Son bölümde Almanya'da kiraları beraber araştırmıştık. Bu bölümde söz verdiğim gibi Almanya'da ev fiyatlarına beraber bakacağız arkadaşlar. Yani doğrusu Aalen bölgesinde bakacağız. Biraz böyle daha gerçekçi olsun. Aalen çevresi köylerinde müstakil evlerin fiyatlarına bakacağız. Gerçekten fiyatlar nasıl, uygun mu, pahalı mı? Yani şu anda gerçekten ben de bilmiyorum. Beraber araştıracağız. Şimdi ilk defa laptop'tan webcam'le çekiyorum. İnşallah görüntüsü iyi olur. Mikrofonu da ayarlamaya çalıştım. Mikrofon da inşallah yanımda. Şimdi Immobilien Scout 24 sitesine girdim. Geçen bölümde de buradan bakmıştık. Dediğim gibi Almanya'da en büyük internet sitesi burası. Bir iki tane daha var. Lakin en çok kullanılan burası. Yani buradan çok rahatlıkla bakabilirsiniz. Evet, şimdi ben fazla lafı uzatmadan direkt videoya geçiyorum. Direkt aramaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Immobilien Scout 24 internet sayfasına girdik. Burası arkadaşlar. Buradan ülkeyi seçtik. Deutschland alıyoruz. Son defa Aalen'deki kiralara bakmıştık. Şimdi yine Aalen'i veriyoruz. Burası son defa Mieten'di, yani kiralamaktı. Şimdi Kaufen olarak ayar vereceğiz. Çünkü ev satın alacağız. Wohnung demek daire demek. Biz daire değil house, yani bir müstakil ev, bir veya iki katlı, üç katlı ev satın alacağız. Preis bis hangi fiyata kadar diyor. Oda diyor. Oda da şu anda bizim için önemli değil. Fläche ab demek metrekaresi ne kadar demek. O metrekareyi de fazla önemsemeyeceğiz bu sefer. Çünkü bütün evleri görmek istiyoruz. Şu anda Aalen'de 83 tane böyle bina buldu. Biz şimdi çapını biraz şöyle büyütelim. Yani köylerindeki evlere de bakarız inşallah. 440 tane bina buldu. Evet, şimdi buradan bakmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada göreceğimiz evler, hani ben köyleri geziyorum ya, köylerde böyle bahçeli falan evler görüyorsunuz. Genellikle o evleri size göstermeye çalışacağım. Şimdi mesela burada bir tane var. Bu evin fiyatı 828 bin euro. 151 metrekare, 6 odalı, 550 metrekare arsanın üstünde bu ev. Şöyle bir resimlerine de bakalım. Burada planlarını koymuş. Evin içi, mutfak falan var.
Sayfaya girip kaç yaşında bu ev bir ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Bulamadım. Ha, 2024 yeni ev yani. Alen'de yeni bir tane böyle villa tarzında bir ev. 828 bin euro arkadaşlar. Şimdi mesela siz bu evi almak istiyorsunuz. Taksit imkanı da var tabi. Burada taksitleri de göstermiş. Mesela burada diyor ki tahmini aylık taksidiniz 2847 euro. Şimdi normal şartlarda bir de öz kaynak isterler. Mesela bu evi almak isteseniz inşallah ses sistemi iyidir, mikrofon iyi çıkar. Mesela bu evi almak isterseniz şurada gösteriyor arkadaşlar. 165 bin euro öz kaynağınız gerekiyor. Yani ilk önce bu evi almak için bu parayı biriktirmeniz gerekiyor. Hani böyle hiçbir para ödemeden, öz kaynağınız olmadan alamıyorsunuz. Burada da alacağınız krediyi göstermiş 721 bin euro. Şimdi bu fiyat nasıl oluşuyor arkadaşlar? Alış fiyatı 828 bin euro. Burada Grunderwerbsteuer diyor %5'miş. 41 bin euro Grunderwerbsteuer, yani emlak vergisi ödemeniz gerekiyor. Makler provisyon burada yok. Emlakçı provisyonu. Noter masrafı %1,5, 12.400 euro. 4100 euro da tapu kayıt için ödemeniz gerekiyor. Yani komple bu ev size 886 bin euroya geliyor. Bu yeni ev fiyatı. Şimdi bir tane de biraz böyle 20-30 yaşında bir ev bulabilirsem kıyaslamak için bir de onu göstereceğim. Evet, şimdi burada bayağı uygun bir ev buldum arkadaşlar. 199 bin euro. Yani inşallah bunun bir pürüzü yoktur. Yani bayağı uygun fiyat. Şu andaki piyasaya göre de çok uygun. 199 bin euro, 144 metrekare, 7 odası var, 600 metrekare. Arsa üzerine kurulmuş. Şimdi buna bir bakalım bence. İlk önce şu resimlere bir bakalım. Gerçekten nasıl bir şeymiş. Yani bahçe içinde, bu Alen'in dışında bir köyde arkadaşlar. Ama bayağı da küçük bir ev. Yani dar küçük bir ev. Odaları küçük. Odaları küçük. Ama temiz. Büyük ihtimalle fazla öyle masrafı da yok. Bilgilerine bakalım. Şimdi mesela bu evi aldığınız zaman bunu rahatlıkla kira öder gibi ödeyebiliyorsunuz. 199 bin euro. Burada 722 euro taksit göstermiş.
Bir tane de garajı var. Bu evin yapım tarihine bir bakmak istiyorum. Bu ev 1969'da imar edilmiş arkadaşlar. Yani kaç yaşında oluyor? 50-55 yaşında oluyor. Kaloriferi de Pelletheizung, yani biliyorsunuz Türkiye'de de çıktı. Pelet kaloriferi var. Şimdi bu evi almak isterseniz yine burada 39.000 euro öz kaynağınız gerekiyor. 181.000 euro kredi çekmeniz gerekiyor. Faiz oranı da demin söylemeyi unuttum. Faiz 3,86. Almanya'da faizler bayağı düşük arkadaşlar. Aylık değil, yanlış anlaşılmasın. Senelik faiz. Şimdi bir eve daha bakalım. Bir tane de yeni bir eve bakalım. Bak neymiş? Buna bakalım. Bu villa tarzı, gerçekten çok büyük bir ev. Essingen'de yine Aale'nin bir mahallesi. Şöyle kısaca bir resimlerine bakalım. Yani bayağı da büyük bir ev. Gerçekten hani villa tarzı değil, villa yani. Böyle bakımlı bir ev. Yani bayağı büyük oturma odası var. Yani lüks bir ev. 945 bin euro, 251 metrekare oturma alanı var. 985 metrekare arsa üzerine 5 oda. Yani 5 oda ama yani odaları da çok büyük. Şimdi devam bakıyoruz. Şehir içinde bir bina bulmaya çalışacağım. Burada da hemen önüme bir tane geldi. Mesela bu neymiş? 495 bin euro. Aale'nin tam içinde bir ev. Altında bir de dükkan var bunun. 265 metrekare oturum alanı. 7 oda, 106 metrekarede arsa üstüne oturuyor. İsterseniz kısadan bir buna bir bakalım. Şöyle bir resimlerine bakalım. Yani ama çok da küçük bir ev. Yani burası altındaki dükkan. Yani ev boş, lakin küçük bir ev. Bana göre küçük yani 500 bin euro şehrin ortasında. Şimdi şehrin içinde olan evler genellikle eski de olabiliyor. Evet, 1940 imarı var bu evin. Yani Almanya'da arkadaşlar şunu da <laughs> söylemem gerekiyor. Yani bir evin eski olması için bir 100 yaşında olması gerekiyor. Maalesef bizim İstanbul'da 30-40 senelik evler, yani siz biliyorsunuz, Eski sayılanıyor. Ama tabii ki gördüğünüz gibi tadilattan geçmiş. Saniert diyor burada. 2016'da tadilattan geçmiş. Burada yine hesaplamış. Buraya böyle kendiniz girip de bakabilirsiniz. Onun yerine bir tane ev daha bakalım. Yine böyle bir müstakil eve bakmak istiyorum. Bahçeli. Mesela burada biraz bir fiyatı uygun Unterrombach Hohenweiler diye Aale'nin mahallelerinden, yani köylerinden bir yerde 335 bin euroya, görünüşte eski görülüyor. Dedim ya, yeni binaları gördünüz, 800-900 1 milyon eurodan başlıyor. Ancak bunlara gücümüz yeter zaten. Lakin bunu da almak için en az buna 60-70 bin euro öz kaynağınız gerekiyor. Yine de bakalım biz buna. Şöyle bir resimlerine bakalım. Yani gördüğünüz gibi küçük bir ev. Öyle fazla da büyük değil ve eski bir ev. Yine böyle benim köy videolarımdan gezdiğim mesela çok güzel bir bahçesi var. Arka tarafı gerçekten hoş. Önden fazla bir güzel bir görüntüsü yoktu ama arkadan gerçekten güzel. Böyle balkonları var. Güzel bahçesi var. Ya işte evin içi eski moda. Daha böyle koyu renklerle yapılmış. Yani bu taraftan baktığınız zaman gerçekten böyle bir hoş görüntüsü yok ama bu evin bilgilerine bakalım. Evet, 379 bin euroymuş normalde bu ev. 335 bin euroya düşürmüşler. 335 bin euroya tahmini taksidiniz 1211 euro. 7 oda 153 metrekare 436 metrekarede arsası var arkadaşlar. Şimdi bazı Almanya'ya gelen arkadaşlar anlatıyor ya, şimdi kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz girip de bakabilirsiniz. Hani böyle 600, 700, 800 euroya ev alınmıyor kira öder gibi. Çok zor. Yani bu evi aldığınız zaman mutlaka bir dairesini kiraya vermeniz gerekiyor. O zaman çok rahatlıkla bu evi ödersiniz. Veyahut normalde 2500 euro maaş alıyorsanız mutlaka eşinizle çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Hani ev alması gerçekten o kadar kolay değil. Almanya'da da böyle. Şimdi bu ev kaç yaşındaymış? Yani mesela bu ev 1926'da yapılmış arkadaşlar. 1985'te de ilk tadilattan geçmiş. Yani ilk ve son tabii ki. Ondan dolayı evin içi böyle koyu kahverengi. O zaman o modaymış. Onu yapmışlar. Kaloriferi var. Zentralheizung diyor. Gaz kaloriferi var. Şimdi mesela yine hesap yapalım. Bu evi siz alsanız, Almanya'ya geldiniz. 67 bin euro parayı da biriktirdiniz. 303 bin euro kredi çekmeniz gerekiyor. Lakin burada işin güzeli Almanya'da faiz oranları çok düşük. Uzun süre bunlar %1 civarında dolaştı. Yani şu anda bu yüksek bizim için. 1211 euro taksidi var arkadaşlar.
Şimdi 335 bin euroluk ev size kaça mal olacak arkadaşlar? Faiz dışı olarak hesaplıyorum. Burada yine emlak vergisi geliyor. %5 16.750 euro. Emlakçıya 11.960 euro ödüyorsunuz. Yani 12.000 euro. Noter masrafı 5.000 euro. Yine tapuya kayıt masrafı 5 1675 euro ödemeniz gerekiyor. Yani bu ev size 370 bin euroya mal olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Yani ilgi olursa siz tarafından, yine bir istek olursa farklı yörelerde, farklı yerlerden yine böyle bir video yapabiliriz. Yani siz de kolaylıkla benim yaptığımı yaparsanız Türkiye'den bakabilirsiniz. Kendiniz de bakabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.